Eğer beğenmezse gerçekten berbat diyeceğim. Ama hoşuma giderse çılgınlar gibi yiyin diyeceğim. Yemek Yiyoruz programından herkese merhaba. Uzun zamandır YouTube hesabıma içerik koymuyordum. Bu mekanda içeriklere start veriyorum. Yaşamak için yemek yiyenlerden misiniz? Yoksa yemek için yaşayanlardan mısınız? Bu lezzeti birazdan sizinle buluşturacağım. Ve yemek diyoruz. Bu mekan sadece cağ kebabı yapıyor. Etin marine edilişinden cağa takılana kadar, servisi yapılana kadar inceledim. Hadi biraz cağlayalım. Şu kadarını söyleyeyim size. Hani bazı lezzetler vardır ya, yersiniz ve damağınızda kalır. Burası öyle bir lezzet. Muhteşemsin Oltu Cağ Kebap. Teşekkürler Talat Usta. Afiyet olsun.
Steel clashes, twilight echoes boom.